Diyor. En iyi ben dağıtırım diyor. İhaleleri dağıtma şeklini en iyi ben bilirim diyor. Beşli müteahhitler benim yanımda diyor. Ben bir an önce bu beton işinden anlarım diyor. Bak İstanbul'a bir baktığınızda diyor, ben İstanbul'a 50-60 katlı binaları nasıl yaptım görün diyor. Ben çok kabiliyetliyim bu konuda diyor. Dolayısıyla bana bir yıl daha verirseniz diyor ben bina yaparım. Demiyor ki ben yerleşime uygun alanlarda yani haritaları çizip binlik imar planlarını düzenler, zemin etüdünü yapar, fay hatlarını tespit eder, öyle binalar yaparım demiyor. Hemen başlıyorum diyor 1680 tanesine bu hafta diyor. 200 bin konut. Hani 7 milyon kişiden para topladılardı, 250 bin konut yapacaklardı. O ne oldu? 7,5 milyon kişiden para topladılar değil mi İlker'cim? 5'er yüz lira.
Ne oldu?
Ne oldu? Yok ortada hiçbir şey. Ne ihale var, ne temel atılma var, ne bir şey var. Kurallar çektiler yalandan, insanları sevindirdiler, ağlattılar. Televizyonlara çıkıp A Haber Mutluluk kanalında gözyaşı döktürdüler. Ama ortada bir şey yok. Şimdi diyor ki burada konut, bir de özür dilerim en önemlisi ne biliyor musun İlker?
Şimdi bir yandan da Cumhurbaşkanı
%60'ını devlet verecek diyor, %40'ını depremzede. Nasıl verecek İlker'cim ya? Nasıl verecek depremzede? Neyle verecek ya? İş yeri yıkılmış. Ev gitmiş. Ya traktörü gitmiş. Arıyor dün beni. Nurdağı'ndan arıyor. Traktör yok. Gübre yok. Para yok. Tarım zamanı gelmiş. Şimdi gübreyi atmazsa hasat yok. Ürün yok. Sen şimdi bunlara yardım etmen gerekirken diyorsun ki %60'ını ben vereceğim, %40'ını sen vereceksin. Niye topladın 115 milyar o zaman? Niye topladın 115 milyarı? Ne yapacaksın bu 115 milyarı? Merkez Bankası Başkanı diyor ki ben 30 milyar bağışladım ama bir sorun niye bağışladım diyor. Ben bu parayı hazineye verseydim diyor. Hazinenin nereye kullanacağı belli değildi diyor. Ya Nurettin Nebati de zerre kadar onur olsa istifa eder ya. Adam açıkça diyor ki Merkez Bankası Başkanı bu Nurettin Nebati'nin parayı nereye harcayacağını, çarçur edeceğinden endişe ettiğim için diyor parayı ben bağışladım diyor ya. Maliye Bakanı diyor, Maliye Bakanı'na diyor ya. Şimdi
sizin gözünüzde mealen böyle. Şahap Kavcıoğlu'nun.
nasıl başka ne olabilir ki? Yani başka bir anlam çıkar mı?
Şimdi
Diyor ki ben bu parayı hazineye bağışlasaydım diyor, hazineye verseydim, hazineye gidecekti para diyor Nisan'ın birinde. Hazineye gitseydi diyor, hazine bu parayı başka yerlere harcayabilirdi diyor. Dolayısıyla iktidar maalesef depreme değil seçime hazırlanıyor. Duygusal bir ortam yaratmak istiyor, hissi bir ortam yaratmak istiyor. Buradan bu işi ancak ben çözerim havasıyla, ben bu işten kurtulurum havasıyla seçime giderek kendisini yeniden seçtirme derdinde. Onun millet diye bir derdi yok. Millet diye derdi olsa biraz önce o Büşra bebek çadır ihtiyacı var deyip üzgün ve ağlamaklı bir sesle yalvarırken onun çadır ihtiyacını giderirdi. Sayın Kılıçdaroğlu bütün belediye başkanlarıyla bölgede.
Halkın içinde geziyor, dolaşıyor. Her türlü soruya muhatap oluyor. Lütfü Savaş, vatandaş çıkıyor, Lütfü Savaş'ın yüzüne karşı istifa et diyor, değil mi?
Evet.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan da çıksın gelsin. Hadi Süleyman Soylu da çıksın gelsin. Yanlarında 1000 kişilik koruma ordularıyla gezeceklerine, seçme kalabalıklara hitap edeceklerine, geldikleri gün yapılan asfaltın üzerinden gideceklerine, buyursunlar halkın içine gitsinler.
Kahramanmaraş Belediye Başkanı Gülşah İnce mikrofon uzatmak istedi. Bırakın da acımızı yaşayalım diye. Kendisi de söylemedi zaten. Etrafındakiler söyledi. Diyarbakır'a gittiğinde Bekir Bozdağ işte yine orada sert bir şekilde eleştirildi.
Halk tabii. Niye? Her yerde aynı şekildeler.
Depremzedelere provokatör de denildi. Onu da bir hatırlatmış olayım.
Bak İlkerciğim, vallahi de söylemiyorlar korkudan, billahi de söylemiyorlar korkudan. Sayın Cumhurbaşkanı sürekli yanıltıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı da, Cumhur İttifakı da sürekli ahbaptı, Oğuzhan Uğur'du, bunlarla uğraşıyor. Bunlar parayı nasıl toplar, kime toplar? Pekala bu cemaatler ve tarikatlar nasıl para topluyor ya? Kim verdi bunlara yetkiyi ya? Bir çadır için 15 bin lira, bir konteyner için 125 bin lira toplayan tarikata, cemaate kim verdi bu yetkiyi? Nasıl topluyorlar bunlar? Bu paralar nereye gidiyor? Bir çadır 15 bin lira olur mu? Bir konteyner 125 bin lira olur mu diye sormuyorlar mı? Niye sormuyorlar? Niye bu memlekette iyi niyetle sivil toplum örgütlerine sürekli hakaret ediyorlar? Niye insanların dertlerini çözmeye gitmiyorlar? Meclis niye tatil? Meclis niye 28 Şubat'a kadar tatil?
Niye tatil?
Ben milletvekiliyim, niye tatil ediyorsun? Ben 99 depreminde 34 yaşında yeni milletvekili olmuştum. Sabahlara kadar çalıştık biz. O gün rahmetli Bülent Ecevit, hakaret ettikleri Bülent Ecevit, Düzce daha düzenli hale gelsin, daha planlı programlı kalkınsın diye Düzce'yi il ilan etti. Recep Tayyip Erdoğan ona buna hakaret edeceğine İskenderun'u, Elbistan'ı il ilan etse ya. Meclis çalışmaya devam etse, EYT yasası çıksaydı da bu insanlar maaş alsaydı, evine ekmek götürebilseydi, sıcak çorba içebilseydi ya. Niye bunu yapmadınız? Bu acil yasaları niye çıkarmıyorsunuz? Niye insanların dertleriyle dertlenmiyorsunuz? AKP'nin böyle bir derdi yok. Bakın Ordu'nun Çaybaşı ilçesinde şu an günlerdir süren bir grev var kışın, soğukta. AKP'li belediye insanları işten atmış, işten. Ekmeğinden etmiş Çaybaşı ilçesinde. Sokağa atmış, aç kalmışlar, grev yapıyorlar. AKP'liler bunu bile görmezden geliyor. En insani durumda bile ortada yoklar. Ama iş paraya geldi mi yıkıyorlar ortalığı. 115 milyar topladık diyorlar. Madem topladıysanız, madem bu para hakikaten toplandıysa ki bu parayı toplamadınız. Devletin bir cebinden aldınız, devletin diğer cebine verdiniz. Para nasıl toplanır biliyor musunuz İlkerciğim? Dün akşam bütün Türkiye gördü.
Bütün Türkiye Halk TV'de paranın nasıl toplandığını gördü. Nasıl verildiğini gördü insanlar. Cani gönülden verdi insanlar parasını.
Bu o kadar kıymetli ki insanlar deprem olmuş, herkes birbirine yetişmeye çalışıyor.
İsteyerek verdi.
Herkes birisinin bir depremzedenin yarasını sarmaya çalışıyor. Gerçekten tırnaklarıyla enkazdaki insanları kaldırmaya çalışıyor. Ama biz bir taraftan hani o yardımlar, işte o işte ah baba niye gidiyor ya da burada işte Oğuzhan Uğur, hani onlar niye bu mücadelenin içinde, o paralar nerede, hadi getirin bakalım onları AFAD üzerinden dağıtılsın. Böyle bir dar tartışmaya sıkıştık. Şimdi siz hani siyaset 99 depreminde üstlenmiş olduğu rolü de anlattınız. 34 yaşındaydım, sabahlara kadar çalıştık. Düzce'nin il ilan edilmesi, daha hızlı kalkınma için. Şimdi mesela siyasette şimdi hani üzerinden 24 yıl geçti. Nasıl bir şey yapmamışız, nasıl tedbir almamışız? O da bir başka tartışma konusu. Bir de işin imar affı meselesi var. Yani imar barışı deniliyor.
Tabii. Çok önemli.
Ne barışı?
Ne barışı?
Affedildi. O çürük binalar affedildi.
Ve işin ilginci ne biliyor musun İlker'ciğim?
Siyaset.
İmar affı çıkaran AKP 10 Mayıs 2018'de AKP'li troller, ben o dönem milletvekili değilim. Sosyal medyada beni tehdit ettiler. İmar affına oy verdin utanmadın mı diye. Bak ben 24 Haziran 2018'de 27. dönemde milletvekili oldum. İmar affı 26. dönemde çıktı. Ben milletvekili değilim. Beni yani o kadar artık seviyeyi düşürdüler ki, siyaseti o kadar çirkinleştirdiler ki sadece hakaret diline dönüştürdüler. Camide ahbaba hakaret ediyor imam, değil mi? Ya memleketin geldiği hale bak ya. Deprem döneminde evlatlıklar üzerinden fetvalar verilerek çirkinliğe gidiliyor ya. Bir gazeteciye kendine ilahiyatçı diyen bir adam senin ne çocuğu olduğun belli değil diyor ya. Yani bu din mi ya?
Evet, onlara sözlerini
Bu din mi? Bu insanlık mı ya?
ciddiye alıp konuşmayın bile. Yani o sözleri büyütmeyin bile.
Yani ama işte bu adamlar dinleniyor İlker'cim. Çünkü din öyle bir olgu ki bunun üzerinden konuşamıyorsun zaten. Hemen dinsiz ilan ediliyorsun. Hemen imamlar fetva veriyor. Bunun cenaze namazı kılınmaz diyor. Hemen bir başka şey söyleniyor. Ama dini böyle her hadisenin içerisine sokarak olur mu? Şimdi kader dedik değil mi? Sayın Cumhurbaşkanı kader dedi.
Evet, o asrın afeti mi, asrın ihmali mi?
Asrın afeti dedi değil mi? Tabii asrın afeti bu.
Nece?
Ama kim için? AKP için asrın afeti. Devlet nerede diye. Biz devlet nerede diye sormadık. Biz hükümet nerede diyoruz. Biz Cumhurbaşkanı nerede diyoruz. Yoksun ortada AKP diyoruz. Afetin başına bir aylık İlahiyat Fakültesi mezununu getirerek sen bu ülkenin batmasına, yıkılmasına sebep oldun diyoruz. Sen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Milli Savunma Bakanı her ne kadar birilerine çemkirse de sen 24 saat göndermedin bölgeye diyoruz. İkinci Ordu Komutanlığı'nda 110 bin asker var. 7 bin asker gönderdim diyerek Hulusi Akar bize hakaret edemezsin diyoruz. Yönetemediniz diyoruz. Süleyman Soylu denen adam 2019 yılında Maraş Pazarcık'ta 7.5 şiddetinde depremin tatbikatını yaptın. Depreme hazırdın ama bu deprem olduğunda çıktın dedin ki biz İstanbul depremine hazırlıklıydık diyorsunuz. 1 milyon 100 bin konutun olduğu İstanbul depremine hazır olup da Maraş'taki depremin üstesinden gelemeyenler enkazın altında kalmıştır. Şimdi birileri çıkıyor sürekli diyor ki efendim devlet suçlanıyor, deprem üzerinden siyaset yapılıyor. 99'da yapılan ne? 99 depreminde rahmetli Ecevit sahada olmasına rağmen ilk gün Ecevit bir hafta gidemedi diyenler nerede? Şimdi Sayın Bahçeli sürekli o da hakaret ediyor muhalefete. Sayın Bahçeli 99 depreminin başbakan yardımcısı değil mi? 99 depremini suçlayanlar AKP'liler değil mi? Elimizi vicdanımıza koymak lazım canım. 99 depreminin başbakan yardımcısı Sayın Devlet Bahçeli. Ben de o gün MHP hükümetinin milletvekiliyim. Allah'a şükürler olsun alnının akıyla çıkılmış bir deprem. Hatalarıyla, sevaplarıyla o günün en büyük depreminden çıkılmış. Bugün hükümete soruyoruz enkaz altında kaldın diye. Vay efendim siz siyaset yapıyorsunuz diyerek asrın felaketinin karşısında duruşunuz ne? Hani ne oldu? Mehmet Metiner diye AKP milletvekili ilk gün tweet atmıştı. Adıyamanlı üzülme. Adıyamanlı dert etme. Adıyamanlı kardeşim ölsen bile bizim reis diye bir abimiz var. Reisimiz Adıyaman'ı ayağa kaldırır tekrar diyordu. Aynı Mehmet Metiner ağlıyor şimdi. Adıyaman perişan diyor. Adıyaman yerle bir oldu diyor. Adıyaman sahipsiz diyor. O zaman Recep Tayyip Erdoğan sen niye bize ahlaksız diyorsun? Sen niye bize terbiyesiz diyorsun? Kendi adamlarına baksana. Adıyaman'da kendi milletvekilini 28 kişisiyle birlikte Allah mekanını cennet etsin. Milletvekilini enkazın altından kaldıramamışsın sen. Dönüp bunu söyleyenlere hakaret ederek bir yere varılmaz. Olmuyor. Asrın felaketinin adı AKP'dir. Asrın felaketinin adı Cumhur İttifakı'dır. Asrın felaketinin altında kalan Recep Tayyip Erdoğan iktidarıdır. Bu ülkede eğer bu Çevre Bakanı istifa etmiyorsa, bu Süleyman Soylu istifa etmiyorsa, bu Enerji Bakanı istifa etmiyorsa, havalanı yıkılmış Adil Karaismailoğlu istifa etmiyorsa yazık bu ülkeye, yazık. AFAD'ın başkanı, Kızılay'ın başındaki adam istifa etmiyorsa yazık bu ülkeye, yazık. Vallahi yazık, billahi yazık.
Sizce istifa eden çıkacak mı?
Hayır çıkmaz çünkü bunların öyle bir derdi yok ki. Bunların hepsi Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini affetmesini bekliyor. İstifa edecek yürekleri yok ki, istifa edecek cesaretleri yok ki, inançları, imanları yok ki, öyle bir delikanlılıkları yok ki. Ancak Recep Tayyip Erdoğan affederse gidecekler. Dolayısıyla bu afet hakikaten milletimiz için büyük bir afettir. Bu afetten ders çıkarması gereken bütün Türkiye'dir. Ama önce ders çıkarması gereken adamın adı da Recep Tayyip Erdoğan'dır.